Doktor, testi geçti ha?
Aga ne yapıyoruz şimdi? Takip ediyoruz mu?
Gerek yok doktor. Meryem bizimle bağlantıya geçecektir. Alçakların planı ne? Nereye saldıracaklar? Nazar nerede? Meryem cevapları bulana kadar burada bekleyeceğiz.
Vallahi aga kuzu kuzu diyordu ya işte kurtların arasında kaldı bir tane kuzu. Vallahi Allah Meryem kızın yardımcısı olsun aga.
Doktor, o iyi eğitilmiş sıkı bir istihbaratçı. Kurt kim, kuzu kim belli olmaz.
Oyun oynama kız, akıllı ol.
Neden gözlerimi bağladınız?
İlk testi geçtin ama sana hala güvenmiyoruz. Önce güvenimizi kazanacaksın. Geldik kız.
Bunlar hala gebermedi mi be?
Dayanıyorlar Baha komutan.
Bunların suçu ne?
Hakka ve halifemize isyankarlar. Senin gibi gönüllü gelmişler. Sonra emirlere karşı geldiler. Bizde büyük günah işleyen kafir olur, dinden çıkar. Mürtetlere acınmaz. Gereken yapılır. Sık kafalarını. Hadi.
Baha komutan.
Sık dedim.
Emre karşı gelme kız. Yoksa sen de oraya gömülürsün.
Sık!
Ver şunu. Silahlı eğitim alacaksın. Silah ver evine gitsin.
Emredersin Baha komutan. Orası evin. Sen git, ben geliyorum.
Bilmem ki.
Bela bir yer burası.